Çok tatlısın çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım. Çok tatlısın çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım. Göze geleceksin vallahi. Bir kere maşallah. Nazar değmez inşallah. Göze geleceksin vallahi. 41 kere maşallah. Nazar değmez inşallah. Göze geleceksin vallahi. 41 kere maşallah. Nazar değmez inşallah. Ben güzelden anlarım. Çok tatlısın çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım. Çok tatlısın çok. Seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok. Ben güzelden anlarım.
Batmıyoruz değil mi? Batmıyoruz değil mi?
Suya bakıyorum.
Beni bir arasan deli olurum deli. Her şeyim anlamsız, göremezsem eğer seni. Yakıyor, yoruyor bu tutkunun ateşi. Bu aşkta nihayet daha başından belli. Beni bir her şeyim anlamsız, göremezsem eğer seni. Yakıyor, yoruyor bu tutkunun ateşi. Bu aşkta nihayet daha başından belli. Haydi ya beni sor beni, yorma beni, sar beni ya. Sevdan ellerimi, kollarımı, gözlerimi bağladı ya. Kalbim sana doğru senin için deli gibi atıyor ya. Beni bir koynuna alıversen ne olur ya.
Hadi gel. Hadi gel orada görüşürüz.
Sisli bir havada gidiyormuş gibi gördün mü? Hiçbir şey gözükmüyor.
O anne. O indiğiydi. Anne o indiğiydi.
Canım geç, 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 geç. Boş kan geç. Geç. Dön arkanı öyle. Dön, dön, aç.
Anne, bu yatak gidiyor.
Açın ellerinizi. Evet. Tamam. Tamam. Gelin gelin, onlar da resim çekin. Resim. Gelin. Gelin gelin. Gelin çabuk çabuk çabuk.
Ben değişiyor.
Çok yaşa. Tamam. Kaptana sarıl. Bak bayana sarıl oradan.
Orada. Anne. Anne, anne ya dönüyor. Ya dönüyor. Oraya oraya ya arkada orada. Orada orada.
Acele etmeyin. En son inin. Önemli değil. En son inin. Herkes insin ondan sonra. Şu koltuğun altlarında siyahlıklar var. Siyah. Şöyle şöyle koltuklar var. Yok, siyahlıklar yok.
Açık renk, koyu renk. Bir tane gibi renk var. Yok. Şöyle bir portre şu var. Bunun portresi var. Boy var. Bu daha iyi. Tamam. O zaman şunu eliyorum. Bu var, bu var. Boylar olsun.
Gelin gelin. Gel elini oğlum. Dalgalandı ya ondan öyle. Ha, gel oğlum gel. Tamam, sen atlayabilirsin. <laughs> İşimiz bitti.
Ay koca.
Hadi gelin hakim.
Yazın daha güzel oluyor.
He?
Yazın daha güzel.
Yazın daha güzel olur.
Kışın çok soğuk oluyor da. Pek zevkini anlamadım.
Fatih düşersin oğlum oradan. Gel gel. Çabuk geldin.
Yok, normal. Şurası sıcak.
Üşüdün mü?
Ne üşümesi, sıcak yanıyor.
Şey var.
Çok baskın bir hava var.
Evet. Burası serin gene esiyor.
Şimdi gerçekten burası şey gibi.
Güzel esiyor.
Klima gibi orası yanıyor.
Bak Saim, Ayşe ortada.
Ha.
Bu da May. Ancak bunları bulabildim.
İyi, güzel olmuş.
Bakalım İpek beğenecek mi?
Bunlar nasıl araba buldun?
İsimmiş o. Ben solucan zannettiydim. Aferin.
Bir yerden mi indik? Nasıl ettik tam hatırlamıyorum.
Oradan bir yerden inmişsiniz. Dragon Çayı'ndan, Abonos, Zeyve Pazarı.
Olabilir Dragon Çayı. Vallahi. Ben orayı böyle hayal meyal değil, böyle konuş lafını etti mi gözümün önüne geliyor orası. Çok güzel bir yer.
Bak günlerden Ermenek'e çıkmışsınızdır. Ermenek'ten, Abonos'tan aşağı Anamur'a inmişsinizdir.
Hı. 30-40 kilometre rampa iniyorsun.
Ha, uçaktaymış gibi böyle.
Ha, aynen öyle. Bulutların üstündesin zaten.
Ha, aynen uçakta gidiyormuş gibi sanki böyle.
Aynen. Hı hı.
Buradan sağa mı dönüyorsun? Abi buradan sağa mı dönüyorsun, ileriden mi çıkıyorsun?
Ben de çok gezdim ya. O dağları, o Filiz Hanım'ın sayesinde gezdim ben de.
Kamyon. Kırmızı top kamyon değil.
Anne.
Fatih de çıksın.
Anne.
Hoppa Fatih geldi.
Anne.
Buranın adı ne? Tarsus'ta Sarı Işık.
He, sarış.
Sarı Işık değil, Sarı Işık.
He, sarışı.
Evet. Buradan yol nereden gelirdi biliyor musun?
Alttan geçer.
Bak şuradan, şimdi alttan geçiyordu. Üzerine köprü yapıldı. Ha, yol buradan köyün içinden geçer.
He, alttan geçer. Alttan geçiyor, hatta burada bak yol böyle.
Ha, şuradan viraj böyle.
Şurada tarihi bir yapı var.
Hı, aynen.
Han mıymış orası?
Evet.
Anne bir para çalsana.
Sarışık.
Buradan Kuşlar'a gittim işte bu yoldan ben.
Yukarı yol yoktu. Bu yol zaten yoktu.
Eski yol buradan mı giderdi?
Ben tabii o zaman buraydı. Benim ilk kamyonculuğa başladığım 76'da
E buradan nereden geçerdi abi yukarı?
buradan böyle Gülek Boğazı daracıktı böyle. Karşıdan bir arabayla karşılaşsan vururdun yani.
He.
Beklerdin. Korna çalardın. Lamba yakardın öyle geçerdin. Boğaz'da.
O zaman oradan çıkıp buradan böyle yamaçtan Gülek Boğazı.
Aynen aynen şurada. Şu engin, şuralarda engin bak şimdi göreceksin.
Bak orayı bilmiyorum, internette falan görüyorum da eski halini.
Evet. Bak yol orada. Yani.
Bak eski yol.
Ha. Çok eski.
Şurası demek ki.
Bak adam da oradan çıkmış seyrediyor.
Adam duruyor.
Bak yol ora.
Ha şey var. Buradan bitişiyor demek ki.
Böyle devam ediyordu.
Şimdi gördüm eski yolu. Şurası. Ağaç bitmiş hep.
Bu az ileride ha, şura.
Bak ağaçların olduğu yer yol. Şurası. Burada bitişiyor herhalde.
Evet. Karşıya geçiyordu burada. Bura yok ya.
Buradan karşıya.
Şu yolun soluna geçiyordu. Şurada bir çukur var. Burada çok büyük bir menfez var. Arabayla girebiliyorsun yani.
Evet.
Şimdi sen işte bile giriyorsun. Yol buraya geçerdi. Buradan bak karşı.
Şu karşı.
Aha.
Set.
Ha. Bak orası aslında şev denir. Ama şev değil, orası yol.
Yol. Ha, eski yol. Vay be.
1977'de 78'de yine vardı bura. Bu yoldan giderdi.
O zaman ne zaman değişti abi buranın yolu?
Ne zaman değişti?
Kullanılmaz oldu yani.
Yukarı yapıldı işte. Gölek yolu yapıldı. 79, 80'de yol bitti. Yukarı bitti. Oraya başladı. Evet.
80'de değişti yol o zaman.
Ondan sonra bura kapandı. Derken
Şura devam ediyor değil mi bak buradaki yer?
aynen böyle devam eder. Bu yolun altı, şu an şu geçtiğimiz yerin altı araba girecek şekilde şey, dere.
Dere. Dere. E tıkanmıyor mu abi orası ya?
Hı?
Aşağısı tıkanmıyor mu?
Yok. Çok büyük. Öyle ufak tefek değil. Şeydeki o sarı şerit dedik ya, yol buradan geçiyor.
He.
Oranın orada 70 metre yüksekliğinde şey var. 70 metre.
70 metre.
Evet, aynen. Orada o yükseklikte tünel var orada. Tünel değil de şey ya, suyun akar yeri ya.
Gülek.
Abi oraya ne evler yapılmış ya.
Evet.
Ay ay.
Kale şurası mı?
Allah Allah.
Sen oralara geldin mi?
Abi ben de kaleye çıktım, çok çıktım da. Şimdi ona bakıyorum, aşağıdan göremedim. Kale orası değil bence. Asla Şugoli istasyonu 112'nin ha, oranın ilerisi gibi geliyor bana.
Şurası istasyon. Bu tarafa doğru, buraya doğru.
Evet, evet, aynen. Çocuklar sessiz olun.
Tamam, bu kadar yeter. Bu kadar yeter.
Hani bir kış günüydü geldik, binanın boyunca kar yağmıştı.
He he.
Aynen öyle. Buradan kaç kilometre tahmini şimdi şey? Karboğazı Tekir'den.
Fazla bir şey yok abi ya.
O şantiyenin oradan döndükten sonra kaç kilometre?
5-6 mı? Şantiye varmadan beri tarafta o.
Yok, şantiyenin oradan eski, şimdi hep bir şey oldu orada.
Panzim şantiyesi vardı o zaman.
Tamam.
Benim zamanımda.
Tamam.
Oraya varmadan sağa dönüyorduk.
Orada bizim kontrollük vardı. Karayolları kontrollük.
Ha, evet.
Aha, oradan dönüyorduk da.
Annenize bakın.
Ha doğru. Yengeyi unutup gitmeyelim. Sonra yolda
O da arabayı tanımaz.
polis çevirecek. Nereden geliyorsunuz? İşte marketten geliyor. Ya orada bir şey unuttunuz mu?
<laughs> Bir şey unuttunuz mu?
<laughs>
Evvel diyor araba niye sessiz diyor. İzlerim onu, güzeldi.
Ee,
Baba sen buraya bak, ben de buraya bakayım.
tamam.
O kadar çıktılar mı?
Belki yanlış yere gitmişlerdir.
Yok, yanlış gitmezler de.
O kadar giderler mi ki?
Bir şurada durayım da bir arayalım.
Şimdi o yerini ne tarif edemez? O kadar gezmemişler.
Geldiğimiz yöne doğru gelsinler o zaman.
Bak 25 Mayıs. Böyle gideceğim de unuttum.
Evet.
Böyle. Bak oradan izi çıkarsa iğne de derler. Ana durdu. Nereye gitti? Ya ayak itti ya.
Mehmet Ali. Burada ayı olur mu?
Ya ya.
Olur mu ayı?
Sen beni de çeksene.
Geliyorum. Bitirdiniz mi? Oldu, görüşürüz gene. Çok çok selam söyle muhtarımıza da.
Tırcılar.
Abi şurada buradan gidiyor.
Buradan gidiyorum ha. Doğru mu?
Ha, tamam tabii. Oradan çıktığımız kaç abi kilometre bakmış mıydın?
Şeyden mi? Ne onun adı?
Karboğazı'ndan.
Karboğazı'ndan dur bakayım.
Kilometreye bakmış mıydın?
150 olmuş. 20, 22 miydi? Ya 20, 22 idi galiba.
Oradan çıktığımız.
122 idi yani.
Tamam.
Şu anda da 150. Ay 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 ay.
Geri geri geri.
Kedi gider. Kedi.
Evet, Çamlıyayla yol ayrımı. Eski Pozantı yolundan döndük.
Dönelim.
Ana yatıyor.
Anne diyor, arada.
Bura vardı canım.
Antalya yolu gibi.
Vardı bu yol.
Ya.
He. Su boru. Nereden su getirecekler?
Hadi diyor. Ha?
Allah Allah.
Ha?
Aynı zamanda şehitlik. Biraz aşağıda da Alman mezarlığı var.
O Alman mezarlığı bir herhalde Alman
Ha, Alman mühendis o Adana'ya giderken neydi o köprünün adı?
Barda Köprüsü.
Ha, o Barda Köprüsü.
Barda.
O köprü yapımında çalışanlar.
Dam mıymış? Onu bilmiyorum işte.
Orada çalışanlar Alman mühendis. İşte kaza yapıyorlar.
Aile içi.
Evet. Öyle bir rivayet olarak duydum ben. Net bilgiye sahip değilim ama.
Aile içi kaza yapıp öldüklerinden dolayı onu biliyorum. Öbürsünü duymadım.
Evet. Ailece mi, tek mi tam bilmiyorum.
Aile içiymiş.
Yani
Ben Alman mezarlığı deyince Almanların mezarlığı zannediyorum.
Alman mezarlığı, Alman. Alman mühendis onlar.
İşte Almanmış aile içi.
Almanlar yaptı ya o Barda Köprüsü'nü.
Ha.
Abdülhamit döneminde yaptı.
Gittim gezdim oraya.
Ne diyor?
İpek ne yazıyor bir oku bakayım.
Evet, Alman mezarlığı.
Burada. Gördün mü ne yazıyor? Alman mezarlığı yazıyor.
Video mu yapıyorsun?
Evet.
Bitti mi?
Bitti.
Evet.
Baba boyayayım mi?
Merhaba. Motoculay da burada, motoculay. Çok güzel böyle. Evet.
Bak nasıl kalabalık. Abu. Ben bu kadar zannetmiyorum ha.
Erken. Tarsus'tan Mersin'e geleceksin, erkenden geleceğim buraya. Yoksa yer bulamıyorsun.
Araba geliyor. Şurada çeşme vardı. Ben dedim şuraya falan şey olursa kara geçit.
Ne kadar uzun baba bu dere?
Nasıl?
Bu dere ne kadar uzun?
Çok uzun. İpek.
Yani nereden nereye gidiyor bu dere?
Yenge burası güzeldi işte. Çok kalabalıkmış ya.
Pahalı.
Ha şu çeşmenin başına falan durabilir miyiz diye karavanla.
He, yok, burada duramaz.
Yok abi yok.
Buranın sarhoşuna git.
Yok yok. Ha yok.
Biliyorum burayı.